Evet dostlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Türkiye liglerinin ve Türk futbolunun neşeli, sempatik ismi Yılmaz Vural sırasıyla Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın birer sezon teknik direktörü olsaydı, daha doğrusu birer sezon biraz spoiler oldu ama başarılı olana kadar teknik direktörü olsaydı ne olurdu, bu soruya yanıt aramaya çalışacağız. Hangisinde daha başarılı onu test etmeye çalışacağız. Video detaylarına az sonra geçeceğim. Yılmaz Hoca'nın o güzel e, profilini göstermeye biraz sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak bana destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hızlı bir şekilde Yılmaz Vural üç büyüklerden hangisinde daha başarılı olur bu soruya yanıt arayalım. Evet dostlar, video yeniden hoş geldiniz. Tarihler üç Ağustos iki bin yirmi. Yılmaz Vural yazdığımızda Yılmaz Hoca boşta olarak gözüküyor. Sakin olalım. Yılmaz Vural'ın profilini göstermek istiyorum sadece. Yılmaz Vural'ın profilinde en önemli nokta adam yönetimi ve motivasyon olarak gözüküyor. Yani gerekli özelliklerde kararlılık özelliği çok iyi aslında. Gençlerle çalışma özelliği, bununla birlikte teknik ve zihinsel özellikleri de iyi seviyede. Oyuncu potansiyel değerlendirme, yeteneği değerlendirme iyi değil ama bunlar gözlemci için önemli şeyler. Yani çok da mesele değil yani. Bunların olmasa da olur. Taktiksel bilgi birikimi mesela iyi. Aslında bu profille başarılı olmasını bekliyorum ben Yılmaz Hoca'nın diğer takımlarda ama dört iki üç bir geniş taktiği ne kadar uyacaktır? Dikey tiki taka Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a ne kadar uyacaktır? Bunlar tamamen muamma. Bunları görebilmek için hemen ilk takımımız olan Galatasaray'ın başında neler yapmış Yılmaz Vural Hoca, onu görüntülemek için devam edelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Tarihler bir Haziran iki bin yirmi bir. Yılmaz Vural Hoca yazalım. Yılmaz Vural Hoca'yı Galatasaray'ın başına koymuştuk. Yılmaz Vural Hoca Galatasaray'ın başında ama tabii burada bir üzücü bir şey olmuştu. Yılmaz Vural kovulmuştu. Ben devam ettireyim diye düşünmüştüm ama sonradan tek sezonluk olarak devam edelim diye düşündüm. Yılmaz Vural Hoca'nın menajer durumuna bakalım. Galatasaray'ın Slaven Bilic gelmiş tabii. Yılmaz Vural on üçüncü günü üçüncü ayın yani on üç Mart'ta takımdan kovulmuş maalesef. Galatasaray'da ligi üçüncü sırada bitirmiş. Peki Yılmaz Vural Hoca kovulana kadar nasıl bir performans çizmişler? Öncelikle sezonun ilk yarısına bakalım. Galatasaray sezonun ilk yarısında otuz sekiz puanla ligi üçüncü tamamlayabilmiş sadece ve fikstür olarak geldiğimizde Yılmaz Vural Hoca ile Avrupa Kupası'nda Avrupa B grubuna kalmayı başarmışlar. Gruptan ikinci olarak çıkmayı başarmış Galatasaray. Birinci eleme turunda ise Real San Sebastian yani Real Sociedad onları dört dört deplasman golüyle eleyerek kupanın dışına bırakmış. Talihsiz olmuş Yılmaz Hoca için. Ardından şöyle bakmaya başlayalım. Bir Gençler Birliği mağlubiyeti var. İlk maçta Beşiktaş'a mağlup olmuşlar. Enteresan olmuş. Raşit Ghezzal burada Golü atarak e, yıkmış Galatasaray'ı. Ardından devam eden süreçte bir Konyaspor mağlubiyeti var. Oradan sonra iyi bir seriyi de yakalamışlar aslında Ocak ayında. E, Şubat ayına gelindiğinde çeyrek finalde ilk önce Alanya'ya mağlup olunmuş. Ardından Real San Sebastian mağlubiyetleri. Onun ardından Gençler Birliği ile berabere Denizli galibiyeti, Denizli galibiyetinin ardından Fatih Karagümrük ve Hatayspor mağlubiyetlerinin ardından e, Yılmaz Hoca kovulmuş ama bence kredisi çok çabuk tüketilmiş yani Yılmaz Hoca'nın. O kadar da kötü değilmiş ama Slaven Bilic geldikten sonra da harika bir seri yakalamış. Galatasaray anladığım kadarıyla futbolcular Yılmaz Hoca'yı istememişler ve kovdurmuşlar. Yılmaz Vural Hoca Galatasaray'da toplamda kaç puan toplamış diyelim, seksen puan toplamış Galatasaray var burada. Tabii on üçüncü hafta, on üçüncü Mart'ın on üçüncü gününde nasıl bir tablo olduğunu maalesef göremiyorum ama şöyle hızlıca bakabiliriz aslında. Düşeriz oradan. Burada bir, iki, altı, sekiz, dokuz, on iki, on üç, bir, iki, üç, on üç artı dokuz daha yirmi iki ve burada yirmi iki artı üç daha yirmi beş puan. seksen eksi yirmi beş Yılmaz Vural Hoca kovulduğunda seksen eksi yirmi beş, yani o da elli beş puanla ligi tamamlamış. Toplamda kaç maç işte sayamadım onları da. Yani elli beş puan toplamış. Yılmaz Vural Hoca'nın biraz çabuk e, ipini çekmiş Galatasaray takımı ve diğer oyuncular mı diyeyim artık. Yılmaz Vural Hoca gittikten sonra e, gördüğünüz üzere gerçekten başarılı bir tablo olmuş diyebilirim arkadaşlar. Evet, Yılmaz Vural Hoca ile durumlar böyleydi arkadaşlar. Galatasaray'da maalesef başarılı olamadı. Hemen Fenerbahçe'ye geçelim. Bakalım Fenerbahçe başında Yılmaz Vural Hoca nasıl bir performans sergilemiş. Evet dostlar, devam ediyoruz. bir Haziran iki bin yirmi bir Yılmaz Vural yazalım hemen. Korkarak yazıyorum biraz da ama. Yılmaz Vural, Yılmaz Vural Fenerbahçe'nin başında sezonu tamamlamayı başarmış. Gerçekten önemli bir durum. Fenerbahçelileri, Fenerbahçeli ile tanıdığımız bir isimdi Yılmaz Vural ve Fenerbahçe'yi Süper Lig şampiyonu yapmayı başarmış seksen dört puanla Yılmaz Vural, hem de en yakın rakibi Galatasaray'ın yedi puan önünde. Başarının başarısı ama tabii burada Avrupa kupalarına katılmaması da Fenerbahçe'nin bir dipnot olarak kalabilir. Şöyle bakalım, sezonu çok iyi başlamışlar. Ardından ilk beraberlikleri Beşiktaş'la olmuş. Dimitris Pelkas atmış, Aboubakar atmış onlarda da. Ardından bir Yeni Malatya beraberliği. Bakıyorum Fatih Karagümrük beraberliği. İlk mağlubiyetlerini Galatasaray'a Ocak ayında almışlar arkadaşlar. Burada tabii üzücü bir durum ama deplasmanda Galatasaray yenmiş. Yani Şükrü Saracoğlu'nda onları. Ardından e, burada kötü bir dönem geçmiş, bir üç maçlık seri var.
Aslında mağlubiyetlerle Galatasaray'da çeyrek finalde bu arada üç sıfır mağlup olup elenmişler. Enteresan olmuş. Burada bir Gençler Birliği mağlubiyeti var. Galatasaray'la ikinci maçta Galatasaray'a son üç maçta mağlup olmalarına rağmen nasıl bir fark açtılarsa yine şampiyonluğu almışlar. Aslında normalde bu Galatasaray'da olsa Yılmaz Vural Hoca kovulmuştu Galatasaray'dan. Fener'de ise daha başarılı bir performans çizmiş. Fenerbahçe'nin takım yapısı demek ki Yılmaz Vural Hoca'ya daha uygunmuş ve bu durumda son yani üç maçta yedi dokuz gol yemişler. üç gol ortalama, iki gol atabilmişler. Bu da enteresan ama şampiyonluk garanti olduğu için hatta bu kadar kötü performans çizmelerine rağmen yedi puan farklı şampiyon olmaları, yani burada dokuz puan falan toplasalar on altı puanla, yani on altı değil de on üç puanla şampiyon olabilirlermiş. Gerçekten enteresan iş. Evet dostlar, Yılmaz Vural Hoca Fenerbahçe başında başarılı olmuş gördüğünüz üzere. Ee, hemen Beşiktaş'a geçelim. Bakalım Beşiktaş'ın başında nasıl bir performans sergilemiş. Yani Fenerbahçe'deki başarı Beşiktaş'ta gelmiş mi? Bunu görüntülemeye çalışalım. Evet dostlar, devam ediyoruz. bir Haziran iki bin yirmi bir Beşiktaş versiyonu. Vural Yılmaz yazalım bu sefer. Yılmaz Vural hocamız yine boşta. Beşiktaş'tan da maalesef ki e, kovulmuş hocamız. Ne zaman kovulduğuna bakalım. Geçmiş menajerler diyelim. E, Yılmaz Vural Hoca henüz altı Şubat'ta takımdan maalesef ki kovulmuş ve Beşiktaş'ta ligi yedinci sırada altmış iki puanla bitirmiş maalesef ki. Beşiktaş'ın fikstürüne bakalım nasıl başlamışlar. Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa J grubuna kalmayı başarmışlar ve grubu lider bitirmiş Yılmaz Vural Hoca'nın takımı. İkinci eleme turuna gelmişler. İkinci eleme turunda ise rakipleri, niye ikinci eleme turunda yokuz? Varız. İkinci eleme turunda rakipleri Arsenal olmuş. Arsenal'a altı ikilik ciddi bir mağlubiyet almışlar. Ee, burada aslında Yılmaz Vural Hoca yokmuş takımın başında galiba. Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Yılmaz Vural Hoca burada varmış ilk ma- Yo, Reims'i elemişler mesela. Birinci eleme turunda lider çıkan birinci elemeyi de mi oynuyor ya? Çok enteresan. Reims'i elemişler ilk turda, hem de dönüşü olan bir maçta. Ama ilk maçta Yılmaz Vural buradaki yenilgiden sonra kovulmuş. Yeni gelen hoca dört bir galibiyeti getirmiş. Ardından Arsenal maçı, tabi burada Yılmaz Vural Hoca'nın katkısı yok. Sezona nasıl başlamışlar ona bakalım. Galatasaray galibiyetiyle başlamışlar sezona. Ardından Konyaspor'a ciddi bir mağlubiyet almışlar üç birlik skorla. Ee, Kasım ayı çok iyi geçmiş Beşiktaş için. Ardından Aralık ayında çöküş başlamış adeta. İki ligi birden götürmek zor olmuş tabii biraz. Burada bakıyorum e, Aralık ayı da özellikle çok kötü geçmiş. Aralık ayında kaç maç var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz maçta iki galibiyet alabilmişler. Zaten Yılmaz Vural Hoca'nın da ipini çeken noktalardan biri bu olmuş. Burada biraz toparlar gibi olmuşlar üç maçta ama üç maçlık mağlubiyet serisinin ardından Galatasaray'a da mağlup olmuşlar. Ankara Gücü galibiyeti ardından e, Gaziantep Futbol Kulübü'ne yenildiklerinden sonra bir sıfır Yılmaz Vural Hoca'nın ipi çekilmiş ve Konya maçına e, diğer teknik adamla çıkmışlar ama Konya maçına diğer teknik adamla mı bakayım ona da bir daha. Ne zaman kovulduğuna bakacağım tekrar.
Konya maçına Murat Şahin değil, Murat Şahin'le çıkmışlar Konya maçına. Murat Şahin'den sonra gelen teknik adam bir e, merhem olmuş ama Yılmaz Vural Hoca maalesef ne Galatasaray'da ne Beşiktaş'ta başarılı olamadı. O da gönlünü verdiği Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşamayı başardı. Yıllardır söylüyor, yabancı pasaportsa benim yabancı pasaportum da var. Gelirim aslanlar gibi Fenerbahçe'de çalışırım diyor her zaman. Umarım bir gün bu hayalini gerçekleştirebilir. Ee, Yılmaz Vural Hoca hem milli takım için hem de Fenerbahçe için böyle bir hayalinin olduğunu her zaman dile getiriyor. Ee, umarım Yılmaz Vural Hoca'nın bu son isteklerinden, e, futbol kariyerinde daha doğrusu Allah uzun ömür versin, E, futbol kariyerindeki bu son istekleri gerçekleşir diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Dostlar, bugün sizlerle birlikte Yılmaz Vural Hoca üç büyüklerin başında birer sezon geçirseydi nasıl performans sergilerdi diye sormaya çalıştık. En başarılı olduğu takım Fenerbahçe oldu. Videonun sonuna gelirken bu tarz güzel videolar istiyorsanız, bence çok güzel, çok zevkli bir videoydu. Eğer e, istiyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basarak bana destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olup günceli kaçırmayın diyelim. Hatırlatmalarımızın da sonuna geldiğimize göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.